Cacık da mı yapsaydık? Gözüme az geldi hazırladıklarımız. Yeter mi ki? Hay Allah.
<laughs> Yok abla, daha ne olsun? Baksana şu sofraya. Kim yiyecek bu kadar çok şeyi?
Kalabalığız. Yenir yenir. Kemal amcayı da davet ettik. Değil mi Hakan? Aradın mı Kemal amcayı?
Ha? Bir şey mi dediniz?
Kemal amcayı arayıp davet ettin değil mi yemeğe?
Evet, ettim. Kitabı görünce gözünün yemek göreceğini sanmıyorum ama...
Şimdi ben burada mı kaldım? Evime hiç dönemeyecek miyim yani?
Bu nasıl olur? Anlamıyorum. Şuna bakar mısınız?
Nasıl da parçalandı.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz orada öyle?
Aleykümselam.
Nasıl yani? Eve geldiğinizde kitabı bu halde mi buldunuz şimdi?
Eve geldiğimizde kitabı önce bulamadık.
Sonra bulduk ama...
Ama bulduğumuz hali böyle değildi. Bu halde bulmadık.
Eve geldik. Kitabı bulamadık. Sonra bulduk. Ama tam olarak bu halde bulmadık. Bu hale sonradan geldi.
Ne diyorsunuz siz evladım? Hiçbir şey anlamadım.
Kemal amca haklı. Ben de hiçbir şey anlamadım.
Ha?
Sen, sen de nereden çıktın?
Sevim teyze çağırdı. Hem beni boş ver de ne oldu doğru düzgün bir anlat Emiray.
Aslında anlatacak çok bir şey yok. Ama anlatayım.
Bilim merkezinden sonra eve geldik. Karaca kitaba bakalım diye ısrar edince odama çıktım. Ama kitabı orada bulamadım. Çok endişelendik ama yengem almış meğer. Tam bulduk diye sevinmiştik ki bu sefer de kitabın bomboş olduğunu gördük.
Emiray kitap yine sıfırlanmış deyince bakmak istedim. Sonra da elinden alayım derken kapağı elimde kaldı. Parçalandı böyle.
Nasıl yani? Geçmişle günümüz arasındaki o kadar yolculuk, o kadar macera zarar vermedi. Sen mi parçaladın şimdi kitabı?
Öyle değil. Baksana, bu gerçek kitap değil.
Ama bu nasıl olur? E, gerçek kitap nerede o zaman?
Ama bu nasıl olur?
Hı?
Ha? Ne oldu? Ne bu halin?
Cacık yapacaktık. Salatalıklarım yok.
Ah, ilahi Sevim. Bunun için mi bunca üzüntü? Ne olmuş? Cacıklı olmayı versin. Bir sürü yemek hazırladınız zaten.
İyi ama daha sabah suladım. Nereye gitti bu salatalıklar?
<laughs> Kitabın mı salatalıkların mı peşine düşeceğiz şimdi? Üzülme Sevim teyze, yine büyütürüz. Annemde yerli tohumlar var. Hem istersen ben bizim evden salatalık getiririm.
Aa, aa, aa.
Canım babam, bugün de fotoğraf makinemizi yanıma alıyorum. Çok gizli bir operasyon için çekeceğim fotoğraflarla iz süreceğim. Yine çok işime yarayacak. Keşke burada olsaydın. Çok tuhaf şeyler oluyor. Neler olduğunu anlatsam inanamazsın.
Hayırlı sabahlar. Erkencisin bugün.
Hayırlı sabahlar anneciğim. Bugün çok önemli bir işimiz var. Emiraylar beni bekliyor.
<laughs> Öyle mi? Neymiş o çok önemli işiniz?
Hakan amcaların evinin etrafında ayak izleri bulduk Karaca. Eve birileri girmiş olmalı. Bunu araştıracağız.
Biri mi girmiş? Nasıl yani?
Tam olarak biz de bilmiyoruz ama tuhaf bir şeyler var. Sevim teyze salatalık ekmişti evin önüne.
Evet biliyorum, bahsetmişti. Ama bunun konumuzla ne alakası var?
Biz alakası olduğunu düşünüyoruz. Çünkü o salatalıklar şu an yok. Bizden kimse almadığına göre dışarıdan birilerinin bahçeye girdiğini düşünüyoruz. Ben, Karaca ve Emiray'dan, zaman zaman da Hakan amca ve Kemal amcadan oluşan ekibimizle bu konuyu araştıracağız.
Hmm, demek öyle.
Peki, ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum. Evden uzaklaşmıyorum, yalnız dolaşmıyorum.
Ve yabancılarla konuşmuyoruz.
Ve yabancılarla konuşmuyoruz. Çünkü sen tanımadığın biriyle haber göndermezsin. Böyle söyleyenlere inanmıyorum.
<laughs> Aferin benim akıllı kızıma. Hadi bir şeyler yiyelim, sonra da çok önemli işlerimizi yapalım.
<laughs> Olur.
Nereye kayboldu bu Zekai? Patron şimdi çağıracak. Ha, işte. He? E, şuradan. Of, olmadı. Of. Yahu bırak da gireyim.
Olmaz.
Nasıl olmaz? Neden olmaz? Sen bizim kim olduğumuzu biliyor musun bakayım?
Biliyorum. Zeka ile Ruhi.
Hı? Zekayı ve Ruhi değil. Yanlarında patronun çok istediği bir şeyi getirmiş olan Zekai ve Ruhi.
Siz mi patronum çok istediği bir şeyi becerip getirebildiniz?
Evet, inanmıyor musun?
Hayır, inanmıyorum.
Burada diyorum, yanımda, gerçekten.
Hmm. İyi tamam, bekle.
Hı?
Patron, Ruhi ısrarla seninle görüşmek istiyor.
Ne istiyormuş yine?
Çok istediğim bir şey getirmişler sana.
<laughs> Ne getirmişler? Bozuk saat mi? Alma içeri.
Hı?
Peki patron, sen nasıl istersen.
Projemde kullanırım diye düşünmüştüm. Ama bu iki beceriksizin bir işe yarayacağı yok. Ufak tefek işlerde kullanırız, sevinirler. Bakkaldan ekmek falan almaya gönderin işte.
Hı?
<laughs>
Demek bizim hakkımızda böyle düşünüyorlar.
Nasıl düşünüyorlarmış?
Hı? Zekai, Zekai! Neredesin sen iki saattir?
Ekmek alınacakmış, onu almaya gittim. Bak, ucunu yememe de izin verdiler. Sen de ister misin?
Of, son zeka kırıntılarında mı yedin? Bilmiyorum ki Zekai. Bırak şu ekmeği de çabuk gidiyoruz.
Neden? Onu teslim etmeyecek miyiz?
Sus! Madem biz beceriksizmişiz, bunu da teslim filan etmeyeceğiz. Yürü gidiyoruz.
Kemal amcayla konuştum. Kitap kütüphanede yokmuş.
Zaten oraya nasıl gidecekti ki? Boşuna ümitlendim.
Zamanlar arasında yolculuk yapan bir kitap on beş dakika uzaklıktaki kütüphaneye de gidebilirdi. Bakmış olduk en azından. Ümitsizliğe kapılma hemen.
Ben de öyle düşünmüştüm ama yok işte. Onu bulduğun yere de geri dönmemiş. Nerede bu kitap?
Emiray haklı. Ümitsizliğe kapılmayalım hemen. Bakkal Mustafa amcadan dükkanın önündeki kameraların kayıtlarını istedim. Birazdan torunu size görüntüleri gönderecek. Onları bir inceleyin bakalım. Sokağa giren çıkan olmuş mu?
Tamam amca. İnşallah bir iz buluruz.
Saksıların etrafındaki ayak izlerinin fotoğraflarını çektim. Salatalıkları alan bir çocuk olamaz. Ayak izleri bir çocuğa ait olamayacak kadar büyük.
O çektiğin şeylere bir bakabilir miyim?
Fotoğraflara yani. <laughs> Tamam, hadi hep beraber inceleyelim. Fotoğrafı büyütür müsün Emiray? Bakın, bu iz bir çocuğa ait olabilir mi sizce?
Hayır, bu büyük bir insana ait. Hem de erkek olmalı.
Bir de evin içindeki bu iz var. Bizden birine ait olamaz. Herkes yengemin nasıl titiz olduğunu bilir.
Bu iz kapının önündekiyle aynı kişiye ait. Kesinlikle buraya yabancı birileri gelmiş. Ha? O ses de nereden geldi?
Ha, elektronik posta geldi. Sokağın kamera görüntülerini gönderdiler galiba.
Hani? Gelen giden yok.
Kimse gelmedi Karaca, e-posta geldi. Yani bir çeşit mektup. <laughs> Tek farkı internet üzerinden gönderiliyor.
Açıklaman için teşekkür ederim ama tabii ki yine hiçbir şey anlamadım. Neyse, ne yazıyor mektupta?
Mustafa amcanın torunu kamera kayıtlarını göndermiş. Şöyle yazıyor. Merhaba Emiray. Hakan amca sokağa yabancı birilerinin girip girmediğini sordu. Görüntüleri izledim. Sana da gönderiyorum. Benim görebildiğim kadarıyla dün sokağa yaşlı bir teyzeden başka giren çıkan olmamış.
Hı? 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 Ben de kitabı teslim etmeyip dönmemizin mantıklı bir açıklaması var sanıyorum. Ruhi Bey'imizin alınganlığı tutmuş. Ver şunu.
Bırak. Bırak dedim sana. Zekai, sen beni anlamıyor musun? Bizimle alay ediyorlardı diyorum. Vermem.
Vereceksin. Ben de gidip patrona vereceğim. Yanlış anlamışsındır sen.
Kulaklarımla duydum. Bizi küçümsediler. Kitabı kullanarak onlara ne kadar büyük olduğumuzu gösterebiliriz.
Ruhi, kitabı ben aldım, ben de vereceğiz diyorum.
Hayır, vermeyeceğiz.
Evet, vereceğiz.
Bırak şu kitabı Zekai.
Asıl sen bırak artık.
Ah!
He?
Kamera görüntüleri de bize bir fikir vermeyecek o zaman.
Bir de biz baksaydık. Belki gözden kaçan bir şey vardır.
Ben de buraya birilerinin geldiğinden eminim.
Elektronik postayı okudum ya. İzlemişler görüntüleri. Yaşlı bir teyzeden başka dün sokağa giren olmamış. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Ben amcamı arayıp son durumu haber vereyim. Belki ne yapacağımızı konuşmak için kütüphaneye yanlarına gideriz.
Ben de şu izleri tekrar inceleyeyim.
Ben de eve gideyim bari onlar gelene kadar.
Oh, İnsanlar eskiden o koca tarlaları insan gücüyle nasıl ekip biçiyormuş? Ben avuç içi kadar yere salatalık ekerken yoruldum.
Ah, öyle gerçekten. Ben de yoruldum. Ama eskiden insanlar daha güçlü kuvvetli oluyormuş. <laughs> Dün alışverişten gelirken yaşlı bir teyzeyle karşılaştım. Bir görsen nasıl koşuyordu. Eski toprak dedikleri bu olsa gerek.
Ama bu... Zekai.